Merhaba hanımlar, Azra ile Oya Aşkı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün çok kolay bir oya ile geldim. Böyle tek sıra, tek renk bir oya yapacağım. Böyle ben işte böyle çiçekli böcekli oyalarla uğraşamam. Böyle tek seferde bitsin, çabucak bitsin, hemen takayım isteyenler için böyle tek sıra bir örnek yapacağım. Bilmiyorum bu oyayı daha önce gördünüz mü? Bilmiyorum, ben görmedim. Evet, bu örneğimizi anlatacağım. Koparma derdi yok. Tek seferde gidiyor dediğim gibi. Böyle sarı daha belirgin olur diye sarı yazmamla yapmak istedim. Şöyle netleştirelim. Evet, ben şu ara kısmımızı 4 tane bıraktım. 2 zincir çekiyoruz. Hemen sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi 3 tane zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Bir tane tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battının içine girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Bir tane daha yapıyorum. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battıma girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Arada 4 tane zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Yine aynı tığ battıma giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma bir kere doladım. Yine aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battıma girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Bu şekilde. Şimdi burada 6 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oyamın tersini çevirdim. Tığıma bir kere doladım. Orta yuvaya giriyorum.
Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir ortada. Tığımı bir kere doladım. Aynı yere giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Burada da 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Burada da şu ilk trabzanımın tepesine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir ve düz tarafımı döndüm. Tığımı bir kere doladım. İlk baştaki yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma bir kere doladım. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Burayı 7 tane yapacağım. Yani 7 tane trabzanımız olacak burada. Bakalım. 2, 4, 6. 7.'yi de 4 zincir çekerek aynı yere girip kapatıyorum. Sonra diğer ortadaki yuvaya geçtim bir sık iğne ile. Yine 4 zincir, tığımı bir kere doladım. Aynı yere giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Tığımı bir kere doladım. Aynı yere giriyorum. 3 seferde yukarı çıkıyorum. Burada da 7 tane trabzanımız olacak. Evet, 6 olmuş. 4 zincir çekerek de aynı yere girip kapatıyoruz. Diğer üçüncü yuvaya geçtim. Yine bir sık iğne ile. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı bir kere doladım. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 3, 4. Toplamda baştaki ve sondaki zincirimizle beraber 7 tane trabzan olmuş olacak. 2, 4, 6 ve 4 zincir çekiyorum. Aynı yere girdim, kapattım. Yine 3 zincirle 3 zincir çekip bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battıma girip kapatıyorum. Bir model daha anlatalım. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 oldu ve 4. 3 zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doladım. Bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battıma giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım.
Evet, yine tığıma bir kere doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma bir kere doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 3 tane buraya trabzan yaptım. Arada 4 tane zincir çekiyorum. Sonra tığıma yine bir kere doladım. Aynı tığ battıya tekrar giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma bir kere doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Evet, 3 tane de buraya yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Tığımı bir kere doladım. Yuvaya giriyorum, ortadaki yuvaya. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Ortada 4 zincir çekiyorum. Bu yanda ve bu yanda 6 zincirimiz olacak. 4 zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Yine aynı yere giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Şuradan ilk trabzanımın tepesine battım, kapattım. Bir zincir, pardon, sık iğne yapacağım sandım. <laughs> 4 tane zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Tığımı bir kere doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma bir kere doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 3 oldu. 4, 5, 6. 6 tane yaptıktan sonra 4 zincir ve aynı yere girip kapatıyoruz. Diğer orta yuvaya geçtim bir sık iğne ile. 4 zincir, tığıma bir kere doladım. Yine aynı şekilde 3 üçlü trabzanlar yapıyoruz. Yani 3 seferde yukarı çıkıyoruz. 4, 5 ve 6. 7.'yi de 4 zincir çekerek kapatıyoruz aynı yere girip. Diğer sonuncu yuvaya geçtim bir sık iğne ile. 4 zincir, tığıma bir kere doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Hep trabzanda olduğu için biraz çok anlattım gibi geliyor, çok konuştum gibi geliyor. Bu alt kısmı da trabzan, üst kısmı da trabzan hep.
Bir de hep aynı üçerli trabzan. 5 oldu. 6.'yı yaptım. 7.'yi de 4 zincir çekerek ve aynı yuvaya girerek burada kapatıyorum. Sonra 3 zincir çekip aşağı iniyoruz. Aşağıdan bir ikinci tığ battıya, tığ battısına girdik, kapattık. Evet, oyamız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öyle çok bir zorluğu yok. Trabzanlardan oluşan bir oya. Evet, bence çok güzel oldu ama sık oldu diyebilirsiniz. <clears throat> Doğrudur. Hani ben örnek gösterdim sadece. Siz yaparsanız ne kadar koymak isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Evet, <clears throat> örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Bence çok güzel. Dediğim gibi böyle kolay oya arayanlar, böyle tek seferde bitsin, koparma derdi olmasın, hemen çabucak bitirip takayım diyenler için gayet ideal bir oya. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda ve oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.